Merhaba arkadaşlar, yeni bir inceleme videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Turkcell'in kısa süre önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde resmen tanıttığı 4G'li telefon modeli T50 bugünkü inceleme konuğumuz. Telefon 699 liralık bir fiyat etiketine sahip ve Türkiye'de bir operatörün hazırladığı ilk 4G'li telefon olma özelliğine sahip. Bu incelememizde telefonun detaylarından bahsedeceğiz. İsterseniz öncelikle tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Turkcell T50'yi ilk kez görüp denediğimizde bu ürünün belli bir kitleye yönelik olmadığı kanısına varmıştık. Turkcell'in de düşüncesi bu yönde. Bu yeni modelinde tüm teknoloji severleri hedefliyor ve bunun sonucunda da karşımıza ilgi çekici bir modelle çıktı. T50'nin ilk bakışta dikkat çeken tarafı tabii ki tasarımı oluyor. Tek elle kullanıma uygun olarak hazırlanan ürün büyük ekranın yanında ince ve hafif olmasıyla da dikkat çekiyor. 7.8 mm kalınlık oranı bulunan T50 yalnızca 130 gram ağırlığında. Telefonun ön üst tarafında bildirim ledi, 2 megapiksel değerindeki ön kamera ve ahize yer alırken alt kısımda herhangi bir fiziksel tuşa yer verilmemiş. Tuşlar dokunmatik olarak ekranın alt tarafında konumlandırılmış. Sol yan tarafta micro sim kart girişi için bir yuva yer alırken sağ yan tarafta da güç tuşu ve ses tuşlarını görüyoruz. Özellikle güç tuşunun sağ tarafa konumlandırılması telefonun uzun halini göz önüne aldığımızda tek elle kullanımın rahat bir şekilde gerçekleştirilmesi için güzel düşünülmüş. Arka tarafa geldiğimizde ise 13 megapiksel değerindeki kamera, flash ışığı ve Turkcell logosunu görüyoruz. Aynı zamanda arka kısım kaygan bir plastik madde ile tasarlandığı için kullanım esnasında bir süre sonra terlemelere ve kayarak elden düşmelere de sebebiyet verebilir. Bu sebeple telefonu kullanırken dikkatli olmanızda yarar var diye düşünüyorum. Ve diğer detaylara baktığımızda üst tarafta şarj girişini, alt tarafta da kulaklık girişini görüyoruz. Tasarım konusunu genel olarak toparlamamız gerekirse Turkcell T50'nin ince, hafif ve tek elle kullanılabilir çok şık bir tasarım olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Telefonun 5 inçlik ekranı TFT IPS LCD teknolojisi üzerine inşa edilmiş. Ayrıca camın üzerinde çizilmelere karşı koruyucu bir tabaka da var. Ekranın sunduğu renkler çok hoş. Gerek mekan içi kullanımlarda gerekse de yoğun güneş ışığının olduğu dış mekanlarda görüntü kalitesinin başarılı olduğunu, ışık seviyesinin de yine buna göre ayarlanabildiğini ve görüntünün yine rahatlıkla kullanıcılara sunulduğunu söyleyebiliriz. Görüntü kalitesinin yanında tabii ki dokunmatik performansını ve camın dokunuşlara verdiği tepkisinin de oldukça güzel olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu 5 inçlik ekran 1280x720 çözünürlük sunuyor ve kullanıcılar bu telefonun sunduğu görüntüden oldukça memnun kalacaktır diye düşünüyoruz. Turkcell T50 4 çekirdekli 1.2 GHz değerde Qualcomm işlemciye sahip.
Bunun yanında 1 GB RAM, Adreno 305 GPU'su ve 16 GB'lık dahili hafızası var. Tabii ki konu depolama olunca bulut servislerinden de yararlanabiliyorsunuz. Ne yazık ki telefonda bir microSD kart desteği bulunmuyor. Telefonu elinize aldığınızda 16 GB'lık hafızanın yaklaşık 9 GB'lık kısmını kullanabildiğinizi görüyorsunuz. Bu bileşenler ışığında yaptığımız testlerde oyun ve uygulamaların gayet hızlı ve stabil bir şekilde çalıştığına tanıklık ettik. Oynadığımız oyunlar arasında FIFA World Cup 2014, Dead Trigger 2, Fruit Ninja ve Modern Combat 4 gibi oyunlar bulunuyor. Fruit Ninja'yı saymazsak geriye kalan tüm oyunların çok güzel 3 boyutlu grafikleri var ve T50'nin 5 inçlik ekranında da bu oyunlar oldukça güzel ve performanslı görünüyor. Tabii ki görüntü ve dokunmatik hassasiyeti bir kenara bırakırsak işitsel detaylar da oldukça önemli. Telefonda Dolby Digital Plus teknolojisi bulunuyor. Böylelikle telefonun dahili hoparlöründen gelen sesler çatlama yapmadan ve birbirine karışmadan tok anlaşılır bir şekilde karşımıza çıkıyor. Özellikle video izlerken ve oyun oynarken tokluğu hissediyorsunuz. İyi bir de kulaklığınız varsa müziğin keyfini de çıkarabilirsiniz. Turkcell ayarlar kısmındaki ses başlığında Dolby Digital Plus ses profillerine yer vermiş ve buraya girerek ses profillerinde değişiklikler, seçimler yapabiliyorsunuz. Kullandığımız telefon Android 4.4.2 KitKat sürümüyle geliyor. Ana menüsünden tutun da diğer detaylara kadar birçok yerde düzenlemeler mevcut. Sade ve anlaşılır tasarımdaki menüler kullanıcıların telefonu rahat bir şekilde deneyimlemesine imkan tanıyor. Tabii ki Turkcell'in kendi uygulamalarını da unutmamak lazım. Özellikle Turkcell Akademi, BIP ve Mobil Asistan dikkat çekici.
Ben Selin. Senin için ne yapabilirim?
Bu arada Turkcell Mobil Asistan'ın henüz gelişim aşamasında olduğunu ve daha da geliştirilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Gelelim kameralara. Turkcell T50'nin arka tarafında yer alan 13 megapiksel değerindeki flash ışıklı kamera 1080p video çekimleri gerçekleştirmenize imkan sunuyor. Düşük ışıklı ortamlarda da iyi videolar ve iyi fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Bunun için flash ışığının da önemi büyük. Kameranın genel performansını beğendiğimi söylemeliyim. Özellikle gün ışığında net fotoğraflar çekiyorsunuz. Kameranın panorama, HDR fotoğraf gibi özellikleri ve birçok görüntü filtresi bulunuyor. Ön kameraya baktığımızda da güzel bir tabloyla karşılaşıyoruz.
Telefonun selfie yani öz çekim kamerası olarak da nitelendireceğimiz bu kamera oldukça başarılı sonuçlar elde ediyor. Fotoğraf çekerken yüzünüzü algılıyor ve fotoğraf düzenleme modu sayesinde size en iyi sonucu sunmaya çalışıyor. Gayet memnun kaldığımı ve selfie fotoğraf çeken kullanıcıların da gayet memnun kalacağını söyleyebilirim. 2300 mAh değerde çıkarılamaz bir bataryanın bulunduğu telefon size tek şarjda bir günlük kullanım ömrü sunuyor. İkinci güne ulaştığınızda da %15-20 civarı şarj seviyenizin olduğunu görüyorsunuz. Turkcell'in açıkladığı veriler ise telefonun tek şarj ile 240 saat bekleme, 8 saate kadar da konuşma süresinin olduğu yönünde. Çift taşıyıcılı internet, Bluetooth 4.0, Wi-Fi, GPS gibi teknolojilerin bulunduğu ürün, başta da belirttiğimiz gibi Türkiye'de bir operatörün hazırladığı ilk 4G telefon. Henüz ülkemizde 4G kullanımı başlamadığı için şu an yararlanmamız zor. Ama çift taşıyıcılı internet sayesinde internette yaptığımız gezintiler de bir hayli performanslı gerçekleşiyor. Son sözlere gelecek olursak Turkcell T50 yalnızca Turkcell'in değil, ülkemizdeki operatörlerin bugüne kadar piyasaya sunduğu telefonlar arasındaki belki de en iyi model. Şık tasarımı, anlaşılır akıcı arayüzü ve 699 liralık fiyatıyla Turkcell T50'yi bir fiyat performans telefonu olarak nitelendirebilir ve size tavsiye edebiliriz. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.